Selam. Evet, hepiniz hoş geldiniz kolektifim. Nasılsınız? Tekrardan yeni bir bakımda sizlerle beraberiz. Her zamanki gibi bütünün hayrına olsun diyerek başlıyoruz. Bana ulaşmak isteyenler Belginle Parıltı Tarot ve Instagram adresimden bana ulaşabilirler. Bulamıyorlarsa yorum kısmından bana yazabilirsiniz. Evet, erkek takipçilerim kendine göre dinlesinler. Bütünün hayrına olsun. Benimle etkileşimde bulunan bütün ruhlar için bu okumanın enerjisi dahildir fakat parantez içerisinde kolektif açılım olduğunu unutmayalım. Birebir bireysel bir açılım değildir kolektifim. Peki bugün seninle ilgili aklındaki kişi neler düşünüyor? Başlayalım yorumlara. Cadı Tarot istedi. Çok seviyorum zaten bu destemi. Aşıklar kartı şöyle bir göz kırptı ve geçti. Şöyle kartların enerjisini bir hissetmek istiyorum. Düştü. Büyücü. Tekrardan seni büyülemek istiyor aklındaki kişi. Ya da senin büyünü tekrardan hissediyor. Büyülenmeye başlamış adeta. Önce kartlarımızı çekelim. Fakat seni çok fazla manipülasyon etmiş. Aklındaki kişi seni çok fazla manipülasyon etmiş birisi. Tekrardan onu büyülemeliyim diyor. Tekrardan benim o aurama. Bunu derken bazıları da diyor ki ben onu büyülemek istiyorum ama ya o bir başkasını büyüleyiverdiyse, <laughs> ben onu büyülemek isterken büyücü kartıyla onun çok güzel bir enerjisi var. Onun çok güzel bir albenisi var. Onun enerjisini herkes hisseder. Herkes ona kapılabilir. Herkes onun rüzgarında savrulabilir diyor seninle ilgili. Sanki bugünlerde ona büyücü, efsunlu bir enerji gönderiyorsun. Ve senin zaten bu potansiyel içinde, bu renkler sana ait. Sen çekim yaratabilen bir insansın, çekici bir insansın. Herkesin dönüp baktığı bir insansın. Rengarenk bir insansın. Sanki bütün donanım sende var. Aklındaki kişi sanki bugünlerde bugün özellikle seninle ilgili şunu düşünüyor. Eğer bir ayrılık olduysa, şu anda aranızda bir sessizlik varsa, bazıları için aklındaki kişi sana adım atmadıysa veya da senden adım almadıysa, Düşünüyor ki kafasında kurduğu durumlar var. Düşünüyor ki sen bir başkasını büyüledin. Ve senin hayatına bu seni manipülasyon ettiği ve sessiz kaldığı enerjilerde sana zarf attığı, atıyor zarfı da zarf artık nerelere gitti? Atıyor zarfı fakat zarflar ona istediği bir şekilde dönmemiş gibi. Ve burada diyor ki onun enerjisini bir başkası görmüş. O hayatını tekrardan yükseltmiş olabilir. Onun hayatına acaba bir başkası mı girdi diye düşünen bir aklındaki kişi var. Geçmiş olsun diyelim kendisine eğer seni kaptırdıysa. Kaptıranlar için söylüyorum kolektifim. Sanki senin enerjinden çok fazla etkilenen insanlar var. Beni izleyen taraf. Çok fazla beğeniliyorsun. Çok fazla kıskanılıyorsun. Enerjin insanlara öyle bir çarpıyor ki. Aklındaki kişi senin enerjini küçümsedi. Senin enerjini düşürmeye çalıştı. Senin enerjinden çal, çaldı, çırptı. Hırkız muhterem. Kaçırdı. Kaçırdı. Çalıp çırptığı senden yetmiyormuş gibi bir de senin dedikodunu yaptı. Dedikodunu yaptı. Belki de bazıları ilişkide kendini bu ayrılıkta haklı çıkarmak için türlü türlü laf ve söz yarışına girmiş olabilir. Aklındaki kişi en sevmediğim bir iş. İşi gücü olmayan kişi, meşgul olmayan kişi, kendi hayatını yaşayamayan kişi, takıntılı ve saplantılı kişi ve uydurmasyoncu kişi. Abartıyor da abartıyor, sallıyor da sallıyor, karşıdakini keriz sanıyor desek yeridir. Ve şu anda gerçekten senin hayatında bir başkası olduğuna sanki düşünüyor, kafasında böyle tip düşünceler onu ziyaret ediyor. Sana yaptığı manipülasyonların devri bitmiş gibi. Aklındaki kişinin oyunlarının miadı dolmuş gibi. Sen artık bu dedikodulara pek de bir iltimas vermiyorsun gibi. Sen kendi enerjini yükseltmekle meşgulsün. Kendi hedeflerini çalışmakla meşgulsün. Boş tabancayı şeytan doldurur. Kendi enerjini yükseltmek, kendi hedeflerini hayatına katabilmek, olmaz denilenleri oldurabilmek, bunlara kafa yormak. Senin gündemin yoğun. Senin gündemin yoğunken aklındaki kişinin de bugünkü enerjisinde seninle ilgili gündemi yoğun.
Ve sana karşı bir adım atma niyetinde. Aklındaki kişi senin enerjilerini, potansiyelini yüksek görüyor. Hayatına odaklanmışsın. İşine gücüne odaklanmışsın. Hayatındaki mucizelere odaklanmışsın. Ben bunu yaparım. Bunun haricinde kimseyle işim olmaz. Ben hedefimi ayarladığım noktaya yönelirim. Oraya kendimi tamamen hip, hipnoz olurum oraya ve onu hayatıma çekmek için başka şeylerle uğraşmam. Hayatıma kötü gelen enerjilerle uğraşmam. Bir enerjiyi okurum, o enerjinin notunu veririm ve önüme bakarım diyen bir insansın. Boş işlerle, boş laflarla değil, artık benim ancak kendi kendime derman olabilirim. Kendi hedeflerimi kendim yaratabilirim. Bu güç sadece bende. Bir başkasından medet e, ummayı zaten bırakmışsın. Medet ve minnetin sadece kendine. Aklındaki kişi de bunu görüyor ve kafasında bir şeyleri kuruyor bugün. Ve başkalarıyla bu insan senin dedikodunu da yapmış olabilir. Hani insanın demiş karakterine ayrılıklarda gör. Ayrılıkta eğer sessiz kalıyorsa, eğer hala işine gücüne bakabiliyorsa, eğer kendi derdiyle meşgulse, zaten asil bir insandır. Onun derdi kendisiyledir. Hiç kimseyle bir işi yoktur. O sadece yoluna ilerlemenin peşindedir. O kadar. Ve burada manipülasyon devri de bitmiş. Senin hayatında da zaten bir maddi beklenti içerisinde oluyor olabilirsin. Maddiyat yönünden halletmen gereken yoğun sorumlulukların var gibi. Beni izleyen taraf, lafla peynir gemisi yürümüyor. Ben ne yapacaksam kendim yapacağım. Kendi dünyamı kendim yaratacağım. Senin bunlara odaklandığını düşünüyor. Yani maddi beklenti. Eğer şimdiye kadar aklındaki kişi hep maddiyatı öne aldıysa ben de biliyorum işi demişsin. Şu anda seni de kendisi gibi materyal görüyor. Aklındaki kişinin fakat sana bir adım atma niyeti var. Eğer bu niyet gerçekleşmediyse de sana bir adım atmak istiyor. Fakat bu adımın diğerleri gibi olamayacağını da gayet iyi biliyor dedi. Peki. Başka bugün ne düşünmüş? Rakiplerinin olduğunu düşünüyor sanki.
Evet. Aklındaki kişi, şu altındaki kartları da çekelim. Büyük bir çalışma haline girmeliyim. Artık e, onu çok fazla kendimden itekledim. Onu çok fazla kendimden beni boğuyorsun, beni boğuyorsun, beni sıkıştırma dedim. İlişkinin içerisinde çok fazla özgür takıldım. Ve ben artık bu niyetime, onunla ilgili niyetimi oluşturmalıyım. Oluşturmalıyım. Bu niyetime aldığım durumu gerçekleştirmek için planlamalar yapmalıyım. Çünkü ben onunla tekrardan sıfırdan başlamak istiyorum. Tekrardan onunla başlamak istiyorum. Artık umursamazlık günlerim bitmeli. Artık bu umursamazlık politikası işe yaramıyor. Yaramıyor. Kendi dünyamda yeterince kaldım. Kendi dünyamda bu kadar kalmak da artık işe yaramıyor. Çünkü ben kendi dünyama çekildikçe o da artık kendi dünyasına inanılmaz çekildi. Onun da artık pek de umrunda değilim. Ve ben onu çok fazla kendi dünyasında görüyorum. Kendi hedeflerinde görüyorum. Kendi başarmak istedikleriyle ilgili uğraşlarında görüyorum. Ve ben artık onunla ilgili hiç de emin duygularda değilim. Ve şüpheleniyorum. Aa, telefonum düştü kolektifim. Düşmese olmazdı. Gene beceremedik, iyi mi? Gojo, gene beceremedik. Gene beceremedik, gene beceremedik. Ya kolektifim, bu telefonu, bu telefonu illaki düşüreceğim, illaki düşüreceğim. Ve bu insanın seninle ilgili inanılmaz şüpheleri var. Bu şüpheler öyle bir şüpheler ki o tarafa git kuzum. Seninle olan, senden emin olma duygusu, o benim her zaman cebimde. Ben kendi dünyama şöyle bir bakayım bakayım da kendi keyfim istediğinde ben ona giderim duygusu. Kendi hayatına bu kadar odaklanırken senin kendi hayatınla ilgili uğraşları küçümseme duygusu, senin hayatına çok fazla burnunu sokma duygusu, senin hayatındaki sınırları bilmeme duygusu artık onun içerisindeki şüpheleri arttırmış gibi gibi.
Çünkü hayat senin hayatın. Hayatında nerede durması gerektiğini, nerede konuşması gerektiğini, hayatının neresine kadar burnunu sokabilir, neresinden sonrası ciddidir. Bunları ayarlayamadı, ayarlayamadı. Şimdi seninle ilgili bugün kafasında yine soru işaretleri. Senin gibi net birisi değil. Belki de grileri var aklındaki kişinin. Oysa ki sen öyle değilsin. Bir şey senin için ya evettir ya hayırdır. Hayırı gördüğün noktada noktayı koyuyorsun. Bu hala kafası soru işaretleriyle geze dursun. Sen kararını veriyorsun ve uyguluyorsun. Ondan sonrası senin için çok da önemli olmuyor. Kolektifim. Çünkü sen oradaki enerjiyi okuyorsun. Aklındaki kişinin enerjisini zaten yeterince algılamışsın. Bu enerjinin içerisindeki zaten negatifliklere görmüşsün ve negatifin olduğu yerde senin işin yok. Saçmalıkların olduğu yerde senin işin yok. Ve bu insan sen de şimdi görse görse kendisi gibi cimrilik görüyor. Cimrilik. Çünkü seni çok eksik bırakmış birisi bu. Zaten yeterince cimri olmuş. Cimrilik abidesi olmuş. Ya da kendisini cömert gibi gösterirken mi cimri olmuş? Cömertliğinde bile bir sıkıntı mı var? Burasını bir düşün kolektifim. Ve şu anda sensiz olmaz dediği bir duruma evrilmiş aklındaki kişi. Sensiz yapamıyor, sensiz olamıyor. Senin yeri başka olmuyor. Olmuyor çünkü sen de artık olmaz. Böyle kırıntılara pek de artık yani üçten beşten senin hayatın olmaz. Senin kırıntılarla, abidikle, gubidikle işin yok kolektifim. Kırıntı zamanın bitti. Hak ettiğin enerji bu değil. Sen, çünkü sen bir büyücüsün dedi. Yahu kendinin farkına var. Sen bir büyücüsün dedi. Senin öz değerini düşüremeyen bir aklındaki kişi var. Vah vah dedi kartlar. Vah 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 sana. Vay canım vay, vay canım vay, vay canım vay vay. Böyle vayları çekiyor kendisi.
Çünkü enerjin yükseliyor da yükseliyor. Hayatına yapmak istediğin çok iş var. Boşluklara vaktin yok. İnsanları düşünmeye vaktin yok. Düşünmen gereken önemli konularım var. Belki bir annesin, çocukların var. Onların hayatları var. Senin bir amacın var. Boş gezenin boş kalfası değilsin kolektifim. Peki. Bugün bunları düşünüyor. Bir asaletin var. Onun gözünde. Evet, imparatoriçe enerjisine ulaşmışsın. Artık kendi gücünü kendin eline almışsın. Ve kendi bereketini arttırmanın peşindesin. Kendi bereketini arttıracaksın. Hayatındaki eksiklikleri tamamlayacaksın. Ama bunu artık sen yapacaksın. Senin güzel enerjini sen oluşturacaksın. Herkesten bağımsız ben yaptım, işte benim, ben başardım diyeceksin. Kazanacaksın ve kafana koyduğun hedeflere gitmek için gece gündüz çalışacaksın. Çünkü sen bir imparatoriçesin. Sen de bu enerjiyi gören bir muhterem var. <laughs> Aklındaki kişi. Bereketin artıyor ve artacak kolektifim, beni izleyen taraf, hedeflerine ulaşacaksın. Gücün daha da yükselecek dedi. Kartın enerjisi, acılardan doğrulmayı başarmışsın. Acıların kadınıyım, acıların adamıyım demişsin. Ve burada gerçekten seni güçlü gören, kararlarını gerçekleştirmek için uğraşta gören, artık seni bağımsız gören, kendi kendine başarmak istediğin konularla ilgili mücadeledesin. Ve bunu kendin yapıyorsun, kendin yol alıyorsun. Tek tabancayım, tek başınayım ama buradayım diyorsun kolektifim. Ve şimdi anlıyor ki seninle ancak mutlu olabilir. Ya da seninle mutlu olmuştu, anlamamıştı senin bereketini, görememişti. Şimdi diyor ki bugün seninle ilgili ne düşündü? Sadece seninle mutlu olmuşum ve seninle mutlu olabilirim. Ve şu anda seni acılarından doğrulmuş fakat sen burada imparatoriçe enerjisine yükselirken kendim acılar içerisinde yere savruldum diyor. Yere savruldum ki sorma, yapıştım diyor. Acılar içerisinde olan bir aklındaki kişi var.
Ve bunu sana hesap vermemek için yapmıştı. Sana hesap vermeyecekti. Sana hesap vermedi, seni sınırlarına almadı. Sana hep bir dur, bir dur dedi. Bazı şeyleri ayarlayamadı, ayarlayamadı. Belki de senin kafana da soru işaretleri sokarak kendisine seni bağımlı yapmak istedi. Fakat şu anda kendisiyle ilgili bile kendine güvenemediği kafasında soru işaretleri var. Bugün seninle ilgili. Seninle tekrardan olmak isteyen, seninle tekrardan kadehlerimizi ah bir kaldırsak, ah bir keşke, ah keşkem, ah keşkem diyor. Seninle çıkabilseydim, ah keşkem, ah keşkem. Yüzüne bakabilseydim, ah keşkem, ah keşkem. Kafelerde, diskolarda, ah keşkem, ah keşkem. Belini tutabilseydim, ah keşkem, ah keşkem. Elindeki, neydi bu? Ha? Elindeki şarap olsam, ah keşkem, keşkem. Ah keşkem, ah keşkem. Özledim ah keşkem diyor bugünle <laughs> ilgili. Özledim seni, özledim diyor. Büyük bir özlem var burada. Bu enerji ne olsun ki? Tabii ki özlenir ki, tabii kisi diyelim. Peki. Böyle bu işler. Evet, fırsat ve şans. Senin şans olduğunu anladı. Aslında senin şans olduğunu anladım. Şansı çapkınlıkta zannettim. Sağlam da oturursam her şey bana göre olur zannettim. Çapkın muhterem, daldan dala atladım. Atlarken bacağımı kırdım. Yani senin şimdi bir fırsat olduğunu, senin onun yıldızının tek kişi olduğunu, yıldızları sağda solda aradı da olmadı. Seninle mutlu, şans ve fırsat sendeydi. Gereksiz enerjiler peşinde koştu veya da seni rekabete soktu veya da sen mi çapkınlık yapıyorsun bu sıralar? Bugün seninle ilgili bunu da düşünüyor olabilir. Kendisi yapıyor ya. Hani şurada başkası var demişti. Kolektifin çoğundaki düşüncesi bu çapkınlık. Seninle alakalı. Kendisi de sanki zamanında yemiş bu haltları. Ve şimdi düşünüyor ki sen de mi yapıyorsun böyle bir işi diyor.
Ee, şans ve fırsatını yakalar mısın? Onsuz da mutlu olur musun? Kendisi şu anda sensiz mutlu olamıyor. Peki sen olur musun? Neler neler üretiyor. Kıskançlık sağlamda, oturduğu yerden, sağlamlığından çıkmamış ki konfor alanından bir zahmet edip kımıldayamamış kendisi. Fakat orada seni izleyen, seninle ilgili şüpheler ve kuruntular çalıştırıp üreten, fakat kıskançlık sendromlarına seninle ilgili giren bir aklındaki kişi var. Seni inanılmaz kıskanıyor bugün. Bugün çok kıskancım diyor. Kıskanç kendisi. Senin enerjini kıskanıyor. Senin hayatına gelen şansları kıskanıyor. Fırsatlarını kıskanıyor. Enerjinin yüksekliğini ve güzelliğini kıskanıyor. Sanki hayatını yaşıyorsun. Kendisi oturduğu yerde otura kalmış. Bırakmışsın onu. Kolektifim. Kıskanabilirsin. Canımın içi. Peki. Şimdi diyor ki artık bir hareket etme zamanım var. Bir kral edasıyla tutkularımın peşinden gideceğim artık. Gideceğim çünkü onu istiyorum. Onu istiyorum dedi. Özledim. Seni isteyen ve bunun planlarını artık yapan, hala sağlamında görünen, böyle kendi kalesinin içerisinde fakat orada bir plan ve programlamayla tutkularını da düşünen, artık seninle ilgili bu adım atılacak. Çünkü bu insanın sana karşı hem özlemi hem tutkusu yükselmiş gibi. Sanki sensiz olamıyor kolektifim, olamıyor dedi. Peki bugün seninle ilgili. Peki karşında olsaydı sana ne söylerdi? Üç kart istiyorum. Mutsuzmuş. İyi olmuş. Tekrardan evet dedim zaten. Evet. Şuraya bir kart daha istiyorum. Evet, enerjilerinde mutsuz. Mutsuz. Ne demişti? Seninle mutluyum demişti. Sensiz mutsuzum. Yeniden bir araya geleceğimizi hissediyorum. Zaten bunu hissetmek bir yana planlarını kuruyor. Planlarını kuruyor çünkü özlemi artmış. Rüyalarında seni çok fazla görüyor. Aklındaki kişi küçük yalanlardan bir şey olmaz zannetmiştim diye diye zamanında sana Pinokyo gibi uydura uydura uydurmasyoncu oldu. Çözdün.
Okudun onu. Ve bunların böyle olmayacağını, hep böyle salla parti ilerleyeceğini zannediyormuştu. Aramak istiyorum ama korkularım var dedi. Anın enerjisinde. Peki aklınızdaki kişiyle ilgili bir kart. Bir tane seninle ilgili cazibe, ne dedim? Bakın sizin enerjiniz yükselmiş ve ortak enerjide ayrılık. Şu anda aklındaki kişiyle ortak enerjinizde ayrılık devam ediyor. Hala bu insanla ayrısınız. Onun enerjisinde artık kendi çekiciliğini ele almaya çalışan, bunun için artık kendini sevmeli. Kendine olan saygın seni romantik açıdan daha çekici yapıyor. Daha çekici olmalı. Çünkü senin cazibenin karşısında kendisini foslamış hissediyor. <laughs> Onun cazibe senin caziben karşısında e, kendi cazibesini sorgulamaya başlamış. Senin özgüvenini yerlere atacağım derken kendisi kendi özgüvenini sorgulamaya başlamış. Kendinden şüphelenmeye başlamış. Aklındaki kişi, senin enerjinde cazibe var. Cazibe enerjin inanılmaz yükselmiş ve romantik aşkları sanki kendine çekiyorsun. Senin enerjin insanları, çevreni ve karşı cinsi çok fazla etkileyen bir enerji ve bugün seninle ilgili de seni çok cazibeli gören bir aklındaki kişi var dedi. Okumanın enerjisi. Hadi hayırlısı. Şifa olsun kolektifim.